Bu bölümümüzde de dördüncü Mehmet döneminin önemli sadrazamlarından birisi olan Fazıl Ahmed Paşa dönemi gelişmeleri hakkında kısa değerlendirmelerde bulunalım. Tabi bir önceki videomuzda Köprülü Mehmet Paşa'dan bahsettik. Kendisi belli şartlar öne sürerek sadrazamlığa gelen ilk kişiydi Osmanlı tarihinde. Tabi bunda özellikle icraatlarını rahat gerçekleştirebilme arzusunun olduğunu görüyoruz. Önünde engellerin olmaması için belli şartlar öne sürmüştür Köprülü Mehmet Paşa. Tabi Köprülü Mehmet Paşa'nın dönemindeki gelişmelere baktığımız zaman kendisi Kadızadeliler hareketine son vermiş. Yine e, Venedik'in Çanakkale ablukasını kaldırmayı başarmış. Bozcaada ve Libni adalarının alınmasını sağlamıştır Köprülü Mehmet Paşa. Yine kendisine yönelik Sipahi isyanını bastırması, yine Erdel seferine çıkması, Abaza Hasan Paşa isyanını bastırması, Eflak Krallığı ile mektuplaşan Rum Patriği'nin idamı da onun döneminin önemli gelişmeleriydi. Tabi Köprülü Mehmet Paşa'dan sonra ise sadrazamlığa oğlu Köprülü Fazıl Ahmet Paşa geçmiştir. Tabi Köprülü Mehmet Paşa'nın bu kadar başarılı olması oğlunun da sadrazamlığa gelişinde etkili olmuştur diyebiliriz. Tabi Fazıl Ahmet Paşa da e, sadrazamlığa babadan oğula olacak şekilde geçmiştir. Böylece Osmanlı tarihinde de bir ilk daha gerçekleşir. Sadrazamlık babadan oğula geçmiştir. Tabi Fazıl Ahmet Paşa döneminin gelişmelerine baktığımız zaman kendisinin döneminde Avusturya'yla savaşa girildiğini görüyoruz. Özellikle burada Avusturya'nın Erdel üzerinde hakimiyet kurma arzusunun savaşın nedeni olduğunu bize gösteriyor. Bunun üzerine Budin'de bir harp meclisi toplanmış ve Avusturya'ya yapılacak seferin yönü belirlenmeye çalışılmıştır. Burada tercih Uyvar'dan yana kullanılır. Uyvar Kalesi, Slovakya'da bulunan Uyvar Kalesi hem büyük bir kale olması hem çevresindeki köylerin ve zengin maden yataklarından dolayı hedef olarak belirlenmesinde etkili olmuştur. Bu yüzden yön Uyvar'a yönelir. Uyvar otuz sekiz günlük kuşatmadan sonra fethedilir. E, tabi burada özellikle Avrupalıların e, şaşırdığını görüyoruz. Özellikle ihtiyar aslan diye nitelendirdikleri Osmanlı Devleti'nin tekrar on altıncı yüzyıldaki gibi güçlendiğini, yeniden kalktığını e, görmeleri açısından bir tedirginliğe de düşürdüğünü görüyoruz Avrupalıları. E, ki Uyvar'ın fethiyle Türk gibi kuvvetli sözü tekrar söylenmeye başlanmıştır. Bu arada Saksonya, Fransa, İspanya, Brandenburg gibi krallıklarında Avusturya'ya silah, mühimmat konularında yardım ettiğini, desteklediğini söylememiz gerekiyor. Fakat buna rağmen Osmanlı kuvvetleri Yeni Kale'yi de alarak ilerlemesine devam etmiştir. Avusturya bunun üzerine sulha, yani barışa yönelir ve Osmanlı Devleti ile barış anlaşması yaparlar. Bu anlaşmanın imparatora gidip imzalanması gerekiyordu. Bu dönemde de Osmanlı Devleti ilerlemesine devam eder.
Ki burada önemli meydan muharebelerinden birisi olan Saint Gotthard, Sengator Muharebesi gerçekleşecektir. Yani Avusturya ile anlaşmayı yapıyorsunuz fakat bu anlaşmanın imparatora gidip imzalanması sürecinde Osmanlı Devleti ilerlemesine devam ediyor. Burada Avusturya ile Saint Gotthard denilen meydan muharebesine giriyorlar ve bu meydan muharebesinde Osmanlı kuvvetleri yenilmiştir. Tabi Haçova Meydan Muharebesi'nden sonra altmış sekiz yıllık bir dönemden sonra yapılan ilk meydan muharebesidir bu. Ve Osmanlı kuvvetleri bu meydan muharebesini kaybetmişlerdir. Fakat şunu da belirtelim. Anlaşma yapıldığı için daha önceden bu meydan muharebesinin kazanılmasının Avusturya'ya büyük bir katkısı olmamıştır. Sonuç itibariyle Vasvar Anlaşması yapılmıştır ve Osmanlı'nın Erdel'deki hakimiyeti tanınmış, Avusturya'nın bölgeden çıkması sağlanmıştır. Ve aynı zamanda fethedilen yerleri de Avusturya onaylar. Böylece Vasvar Anlaşması bin altı yüz altmış dört yılında imzalanmıştır. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Anlaşmayı yapıyorsunuz, anlaşmanın onaylanmasını bekliyorsunuz. O arada Osmanlı kuvvetleri ilerliyor ve Haçova'dan sonra, Haçova Meydan Muharebesi'nden sonra ilk meydan muharebesi yapılıyor. Saint Gotthard'da bu meydan muharebesinde de Osmanlı kuvvetleri yeniliyor. Fakat masada bir işe yaramamıştır Avusturya'nın bu kazancı. Diğer bir konu ise dönem, dönemde gerçekleşen diğer önemli bir konu ise e, Girit'in fethidir. Girit Sultan İbrahim döneminden itibaren kuşatılmaya başlanmıştır. Çok uzun yıllar boyunca bu kuşatma devam etmiştir. Belli yerler alınmasına rağmen Girit'in tamamına hakim olunamaz. İşte Fazıl Ahmet Paşa'nın da girişimleriyle, desteğiyle sonuç itibariyle Girit'te Kandiye'nin alınmasıyla Girit Fethi tamamlanmıştır bin altı yüz altmış dokuz yılında. Böylece Fazıl Ahmet Paşa'nın döneminde de Girit Fethi tamamlanıyor. Bir sonraki gelişme ise Lehistan Seferi'dir. Lehistan Seferi'nin nedenine baktığımız zaman ise de bölgede Karadeniz'in kuzeyinde Kazakların yarı bağımsız şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Bir dönem Osmanlı'ya bağlanmak istemişler fakat gereken desteği göremeyince Ruslara yanaşmışlardır. Tabi Lehistan'la Kazaklar arasındaki mücadele devam ediyor. Osmanlı Devleti de Kazakların Ruslara yanaşmasından da rahatsız olduğu için Lehistan'a bir sefer düzenlemeye karar vermiştir. Kazakların Lehlerle sürekli mücadelesi olduğu için. Lehistan'a düzenlenen sefer sonucunda da Kamaniçe fethedilir. Kamaniçe de özellikle Ukrayna'da önemli e, mevkilerden, yerlerden biriydi. Ve Kamaniçe'nin fethi Osmanlı Devleti'ne güç kazandırmıştır diyebiliriz. Bunun dışında Lehistan'da yapılan bu savaşlar sonunda bin altı yüz yetmiş iki yılında da Bucaş Antlaşması imzalanmış ve Osmanlı Devleti için yine bir kazanç Podolya Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Genel itibariyle toparlarsak Uyvar'ın fethi, E, Girit Fethi, Kamaniçe Fethi ve Podolya fetihleri Fazıl Ahmet Paşa döneminin önemli fetih hareketleridir. Bundan sonraki videomuzda Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ve ikinci Viyana Kuşatması ve Kutsal İttifak Savaşları hakkında kısa bir değerlendirme yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.